Teşekkür ediyoruz güzel ilahilerinden dolayı. Sırada Mevlid-i Şerif var. Biliyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili yazılmış birçok Mevlid-i Şerif var. Ama bunlar içerisinde en çok meşhur olanı Bursa'da yazılmış olan Süleyman Çelebi Hazretleri'nin yazmış olduğu. Allah dostları Mevlid-i Şerif okunacağı zaman talebeleri bir halka oluşturur ve o halkanın ortasına oradaki, o medresedeki bulgur, pirinç, şeker ne varsa ortaya koyarlarmış. Çünkü Mevlid-i Şerif'te Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e övgü olduğu için, yine Allah-u Teala'ya övgü olduğu için oraya rahmet ineceğinden oradaki bulguru, pirinci, ekmeği ortaya koyarlar. Oradaki rahmetten istifade etsin diye. Geçmiş büyüklere baktığımızda onlar hep peygamber sevgisiyle bilinmişler. Her kim ne kadar çok Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ve onun bir şeyine dahi hürmet ederse ahirette belki o kurtuluşu olur düşüncesiyle Mevlid'e de büyük önem vermişler. Sırada Mevlid-i Şerif var. Bir tane Mevlid-i Şerif okunacak rahmet olsun diye ve ardından takıya geçeceğiz. Mevlid-i Şerif için mikrofonu Ersan Soyel'e bırakıyoruz tekrar. Buyurun.